Günaydın dostlarım, nasılsınız? <laughs> Bugün bugün e, vlog çekmeye karar verdim tekrar. Çünkü İzmir'de yalnızım. <laughs> Ve bence e, geçen işte en son haftalık vlogum çok iyi gidiyordu bence ve aslında sanatlı bir vlog çekmeyi düşünüyordum. Hani böyle işte çizimli, dikişli falan filan ama dedim ki kesin ben bunu çekemem deyip çekmeyi bıraktım ve dün o kadar eğlendim ki. O yüzden de e, sizi bu eğlenceden mahrum bırakmak istemedim. Yani asla eğlence değil de yani güzel bir gündü. O yüzden bugün de işte çekeyim dedim. Ee, evde bu sefer gerçekten kedi bile yok. Yani o kadar yalnız <laughs> genel. <laughs> Ay şaka. Neyse şimdi kahvaltı edeceğiz. Ee, evde de bu arada şey çok az yiyebil yani yemek yapabilecek malzeme var. O yüzden biraz yaratıcılığımızı kullanacağız akşam yemeğinde. O yüzden hepsini size çekeceğim falan filan. Ee, hadi gidelim. <laughs> Evde böyle bir sürü sebze meyve falan vardı. Tamam ki bizim evde normalde hiç olmaz. Hani ben böyle aldığımda genelde işte o, o gün mesela sallıyorum kabak yemeği mi yapacağım? Sadece işte üç tane kabak, iki tane domates, bir tane biber falan alıyorum. Çünkü hani e, işte ikimiz de yani öğrenci olduğumuz için ve çok fazla yemek yapılmadığı için kalmasın diye hep böyle az az alıyorduk. Sonra e, bir gün işte Duru'nun arkadaşları yemeğe gelecekti. O yüzden lazanya yapacaktık ve e, iki arkadaşı vejetaryen olduğu için vejetaryen lazanya da yap- yapalım dedik. Ve böyle Duru gerçekten Getir'de gördüğü bütün sebzeleri <laughs> sipariş etti falan. O yüzden evimizde o kadar çok böyle sebze vardı ki yani böyle işte patlıcan, kabak, işte aklıma başka sebze gelmedi ama yani <laughs> gerçekten çok fazla sebze vardı. Sonra Ayvalık'a gittiğimiz için burada bozulmasınlar diye onların hepsini de Ayvalık'a götürdük poşetle. Ve ben üç gün sonra geri geldim. O yüzden şu an evde hiçbir şey yok ama yani size anlatamam. Gerçekten sıfır yani sıfır. Hiç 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 hiçbir şey yoktu. Yumurta bile yoktu düne kadar. Ve benim böyle son seksen sekiz liram kalmıştı. Kasada seksen dokuz lira tuttu aldıklarım ve gerçekten son paramdı. Böyle ağlaya <laughs> ağlaya bir şey çıkarttırdım falan. Neyse sonra e, size o satın aldıklarımda ara ara bahsederim <laughs> yani. Şimdi o yüzden şöyle, satın aldıklarımdan biri yumurta ve ekmek. O yüzden yumurta yapacağım. Hem de e, akşam çok sağlıklı beslenemezsem diye sabahtan iyi bir şey yemiş olmak istiyorum. Yani vücuduma bir şey girsin en azından diye şey yapacağım. Yumurta yapacağım. Ekmek kızartırız işte klasik çay yaparız. Poğaça yaptım dün. <laughs> Hatta enayi gibi bileğimi <laughs> incittim poğaçayı yoğururken. Ve böyle dünyanın en kıyır kıyır poğaçası oldu. Çünkü zaten mayasız bir tarifti. Ve yani basmışlar yağı böyle. O yüzden neyse güzel, <laughs> güzel oldu yine de ama yani bazı e, bedeller ödemek zorunda kaldım bu yolda. Neyse şimdi Çok konuştum, başlıyoruz kahvaltıya. Ama bir de bir de asıl şey söyleyeceğim. Bu son vloglarımda böyle burada yemek hazırlıyorum ve ben nedense o kısımları çok sevdim. Ve böyle çok klasik gibi oldu ya, böyle çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence o yüzden yani böyle günlük vlog çektiğimde hep burada yemek hazırlarken bir şeyler eklemeyi düşünüyorum. Bir tek buranın işte burada çok fazla eğilmek zorunda <laughs> kalıyorum. Çünkü normalde boyum böyle. Şu yumurta makinesini kullanacağım çünkü e, zeytinyağım az olduğu için <laughs> tavada kızartmak istemedim. En az bu şekilde zeytinyağı kullanabileceğim için de haşlamaya karar <laughs> verdim. Ekonomik hayat canım. Bunu bu arada bilmiyorsanız eğer bunu su dolduruyorsunuz. Böyle burada şeyleri var, ölçüleri var. İşte medium ya da işte hard ya da soft işte. Ee, kaç yumurtaysa işte ona göre ölçüleri var. Ben mesela işte iki tane ve medium için dolduracağım. Böyle çizgi çizgi belirli. Sonra göre suyunu koyuyorsunuz, basıyorsunuz ve tam o kıvamda yapıyor size. Bence bayağı iyi. Yani ben gerçekten cezvede nasıl yumurta yapılır <laughs> bilmediğim bir dönemdeyim şu an. <laughs> Yani o kadar çok bunu kullanıyorum ki. Ya canım ben iki ay laborantlık yaptım da. <laughs> Şaka. Şimdi yumurta orada haşlanırken ben de elimi yüzümü yıkayacağım. Hani bir sanki bir saçımı tarayıp bu vlogu açsam çok güzel olur gibi. Neyse, e, hala Simple kullanıyorum bu arada. Biraz yüzüm şu an kötü <laughs> çünkü e, tasarım yaparken stresten yani hiç fark etmedim de bütün yüzümü yoldum. Bütün yüzümü ki daha yeni iyileşti. Sadece yani yaraları kaldı. Böyle küçük küçük bir sürü sivilce doluydu falan. Bayağı kötüydü yani dokunamıyordum, böyle yanıyordu falan. Onun dışında size şeyden bahsedeceğim. E, bu Simple'ın Protect and Glow serisinden işte bu serumu ve kremi almıştım. Bu kremi çok fazla kullanmıyordum. Sadece dışarı çıkacağım günler kullanıyordum. Ve pandemide olduğumuz için de dışarı çok çıkmıyordum. Yani böyle iki üç kere falan kullanmıştım. Sonra böyle işte Ayvalık yaz başlayınca diyeyim daha doğrusu ve biraz daha güneş kremi kullanmalıyım farkındalığım artınca kullanmaya başladım. Ee, size şöyle söyleyeyim. Şu an mesela görüyorsunuz ya burada bikini izlerim var. O güne kadar benim hiç bikini izim yok. Yani iki gün önce işte bir plaja gittik. Hiç bikini izim yoktu. Yüzüm gerçekten hiç yanmamıştı. Ee, yüzüme bu kremi sürdüm. Vücuduma krem sürmeyi unuttum. Aynen, üşendim o an. Ve vücudumda bu iz var ve yüzüm bembeyaz. Yani, yani bembeyaz asla değil de hani yine de gerçekten yüzüm ya harbiden beyaz yani. Koluma yakın ve dışım böyle. Yani siz hatta şu an çok da net göremiyorsunuz ama yani yine de e, çok beğendim. Yani hiç gerçekten hiç bu kadar korumasını beklemiyordum. Çünkü bu normalde sadece yüz nemlendiricisi ya. Sadece otuz S P F. Ya bunu bazen F P S <laughs> diyorum, karıştırıp yine korktum yanlış söyledim. Ne, neyse otuz S P F e, koruması olduğu için de e, hani tamam diyordum ama yani şey gibi düşünüyordum. Hani illa bir güneş kremi, yüz güneş kremine ihtiyacım olur diye düşünüyordum ileride. E, ama yokmuş sanırım. Öyle yani bunu gerçekten size bayağı bir öneririm. Hiç önereceğimi de düşünmüyordum ama Güzel. Şimdi de işte sabahları genelde bunu sürüyorum. Evin içinde olacaksam bile. Çünkü hava çok güneşli. Akşamları yatarken yüzümü yıkadı <laughs> yıkarsam eğer böyle bir yaşama hevesi gelirse genelde buna devam ediyorum. Ee, ve bundan da çok memnunum. Bu bence çok cildi yatıştıran bir nemlendirici. Yani bende gerçekten öyle bir etkisi oldu. Eğer mesela gerçekten böyle çok işte yaralı, sivilceli böyle bir dönemimdeysem yıkadıktan sonra bunu sürdüğümde gerçekten böyle yatıştığını hissediyordum. O yüzden yani Simple'dan çok memnunum. Yani cidden e, hiç düşünmezdim yani hani bir e, kozmetik marketten alacağım bir ürünün bu kadar iyi geleceğini cildime ama bayağı bir memnunum. Şimdi iyi dostlar, birazcık <laughs> biraz bir moralim bozuldu. Çünkü hala Kanye albümünü yayınlamadım. <laughs> Şaka. Neyse şimdi şöyle. E, bugün şeye başlayacaktım. Yani kursum bir haftadır tatil ama bir işte video programı üzerinden yapmam, yani tamamlamam gereken bir kısım vardı. Ona işte başladım falan ve bir koleksiyon hazırlamam gerekiyor ve bir sürü koleksiyon teması düşünemedim. Yani birazcık böyle kendimi kısıtlıyormuş gibi hissediyorum. Yani kendi kendime yapıyorum bunu biraz. Mesela böyle aklıma bir şey geliyor ve daha çılgın bir şey ya da farklı bir şey oluyor. Diyorum ki ya bunu sonra yaparım ya da işte ya bunu portfolyoma koyamam falan. Halbuki yani olsun hani yani portfolyomu koymasam da sonuçta yani her türlü benim için artı olacak. Ama işte bilmiyorum. Birazcık mesela kursta da kendi içimde de fikir olarak sanki biraz kendimi kısıtladığımı fark ediyorum. O yüzden biraz bir şey oldum. Hmm, bir keyfim kaçtı. Ama bir de dedim ki dikiş dikeyim biraz. Çünkü çok çizim yapmak çekmedi canım ama bir dikiş dikesim var. Bayağıdır bir şey dikmiyorum. Ee, o yüzden <laughs> o yüzden çamaşır yıkamıştık, tamam mı? Bir sürü. Yani böyle bir sürü de biriken bir sürü işte çarşaf marşaf vardı. Ay hapşıracağım. İşte şey, onların hepsini böyle eve sermiştik. Çünkü şey oldu işte, çamaşır askılığımızda yer kalmadı ve zaten kırıldı falan filan. O zaman koltukların üzerine falan hep çarşaflar var ve benim elimde hiç kumaş yok diye düşünüyordum. <laughs> Sonra baktım ki yani önümde bir sürü kumaş duruyor. <laughs> O yüzden çarşaflardan birinden elbise yapmaya karar verdim. Kendisi de bu. Böyle bir kumaş. <laughs> Bundan bir kloş, kloç mu? Bir şey etek diyorlar. Bir, işte bundan etek yapıp üstüne de böyle bağlamalı bir üst yapacağım. Beli bağlama olacak ve böyle V yaka gelecek gibi. Yani buradan çapraz geleceğini düşünüyorum. Çünkü elimde fermuar yok ve düğmem de yok. O yüzden iple bağlamak zorundayım. Aa, eteği nasıl yapacağım? Ee, neyse eteğe de bir şey <laughs> buluruz. Ama bulamayız mı?
Neyse bir yolunu buluruz, bir dakika. Ee, bir de şey düşündüm. Şurada da bir tane tül var. <laughs> Yani perde. O perdeden de bir, <laughs> biraz kesip e, toka yapmayı düşündüm. Bu böyle scrunchie mi diyorlar ne? Onlardan yapıp içine de bu çiçekleri böyle kesip koyacağım. Güzel durur diye düşünüyorum. Hem de takım olur elbiseyle. Pazartesi günü de beyaz Converse'le bu kombini giyerim diye düşündüm. O yüzden hadi bakalım. Şimdi şu masayı bir sileceğim. Şunu bir ütüleyeceğim. Let's go.
Şimdi önce ütüledim. Sonra e, bu kumaştan işte belim için ve boyu için falan filan ölçü aldım, işaretledim. E, şimdi bunu keseceğim. Sonra zaten etek yani neredeyse hazır olmuş olacak. Üstünün kalıbını da kendi tişörtlerimden falan bir yapmayı düşüneceğim. Bir bakalım. Of arkadaşlar ya. Ben size söylemeden şöyle bir şey yaptım. <laughs> Ve yani çok iyi olmadım abi. Bayıldım. Gerçekten şu an yani resmen bilmiyorum. Datça'daki butik otelimin açılışını yapma elbisem <laughs> falan. Ve yani gerçekten aşırı beğendim. Askıları bence aşırı tatlı oldu ve böyle şu kol altından toparlaması falan çok güzel oldu. Bence yani eteğin kendisi de çok güzel oldu. Onun dışında şuradan böyle yırtmaçlı gibi ee, ve bağlamalı yaptım. Çünkü yani hiç evde böyle fermuar düğme falan hiçbir şey olmadığı için maalesef her şeyi <laughs> bunu da aynı şekilde bağlamalı yapmak zorunda kaldım. Ama böyle tatlı oldu bence. Gerçekten çok beğendim. Şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Saat yediye geliyor ve ben gerçekten yani saatlerdir bununla uğraşıyorum. Ee, ikide başlamıştım. <laughs> O yüzden yani çok acıktım gerçekten. Onun için yani gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Bu arada atölyemi biraz dağıtmış <laughs> bulundum. Aha bak size şey anlatmadım. Önce bundan ölçü aldım, tamam mı? Bir tane öyle kalıp çıkarttım. Ee, aslında şey istiyordum çünkü hani böyle e, çapraz gelip bağlanmasını istiyordum. Ama o yüzden işte o da o tarz bir elbise diye onun üstünden kalıp aldım. Çok küçük oldu. Yani ben birazcık benim mallığım şey yapmamışım. Ee, yanlarına pay bırakmamışım. Bir de işte üstüne dikince falan filan iyice böyle çok dar oldu falan, kapanmadı önü. Ee, öyle olunca işte onu zaten öyle olunca işte bunu böyle geniş geniş başka bir tane daha işte şey yaptım. Ee, bir askılı bir atletim vardı. Onu böyle koydum. Yanlardan beş santim böyle e, boşluk bırakarak kalıbını çıkarttım. İşte sonra işte aslında ikisini böyle birbirine diktim. Askıya diktim falan filan falan filan ve çarşafın kenarları da dikişli oluyor ya. O, o boyu boyuna o dikişli kısmı kestim. Onu böyle beline lastik gibi yaptım. Yani ip olarak yaptım. Bir de işte bu buna ne deniyor bilmiyorum. İp geçirme cebi <laughs> yani ne tarzı bir şey yaptım ve işte ipi geçirdim buradan. Onu diktim falan filan falan filan. Ee, bir de şimdi içine tül dikmeyi düşünüyorum. Hani bir astar gibi olsun. Ama belki de dikmem, emin, emin olamadım şu an. Neyse onu dikersem eğer böyle hem bir çizgi daha geçmiş olur, böyle güzel durur falan filan işte.
Öyle şimdi atölyemi <laughs> toparlayıp yemek yapacağım. Bu arada akşam yemeğinde ne var? Size biraz menümüzden bahsedeyim. Ee, patates düşünüyorum. Fırında patates. Çünkü dün şey, dün şey denedim. Ee, makarna cipsi yapmayı denedim fırında ve çok kötü oldu. Yani yağda kızartsam büyük ihtimalle daha güzel olurdu. Çünkü bazıları lastik gibiydi ve böyle keyifsizdi yemesi. Çok takır tukurdu böyle. Ee, onun böyle tepside bayağı bir yağı kaldı. Ben de boşa gitmesin diye beklettim dünden. Bu sağlıklı bir şey mi bilmiyorum ama bence çok da sağlıklı değildir. Neyse işte ona patates koyacağım. İnce ince fırına vereceğim. Ton balığımız var. Bir garip bir şey, ha, brokoli haşlayabiliriz her zaman <laughs> olduğu gibi. Bir de şey yapabiliriz. Mercimek belki bir haşlamayı düşünmüştüm. Hani böyle mercimek, patates, böyle ton balığı hani karıştırıp salata gibi. Çünkü başka ot hiçbir şeyimiz yok. Ee, brokoli de alırım. Tam hepsini birbirine karıştırıp protein bowl yaparız <laughs> kendimize. Salla. Ee, ondan sonra da işte birazcık dinlenirim artık. Dizi falan izlerim. Sonra da işte gece genelde böyle on iki gibi falan da çizim yapmaya <laughs> başlıyorum. Ee, hala bu arada hala bıraktığınız yerdeyim. Hala çok sağlıklı bir uyku düzenim var. Ee, dört ile <laughs> on iki arası. Bu arada aslında şeydi. Ee, yine böyle mesela dörtte yatıyordum. Sabah onda kalkıyordum. Sonra beş ile yedi arası tekrar uyuyordum ki hani gece dörde kadar uya- <laughs> uyanık kalabileyim. Çünkü işte size açıklamıştım bunu, gece takılmayı çok seviyorum diye. Ama dün gece, ha bu sabah on ikide uyandığım için bugün uyumayacağım zaten. E, dörde kadar dayanırım yani. Ve iyi oldu çünkü gündüz uykusu çok bölüyordu yani. Bundan sonra mesela hep dört on iki dört on iki <laughs> gidebilirsem benim için çok daha efektif olur gün. E, neyse ki. <laughs> O yüzden de şimdi yemek yemeye yapmaya başlıyoruz. Bir de kahve demleyeyim, onu da buzdolabına koyayım ki soğusun falan filan. Yani.
Şimdi kahve yapacağım ki işte dediğim gibi şimdiden yapayım, sonra buzdolabına koyacağım. Geceye kadar hani soğusun. Gerçekten o kadar belim ağrıdı ki bugün sürekli böyle eğilmekten. E, patatesi iki yüz derecede attım. Bir otuz otuz beş dakika falan geldi sürüyor. Çünkü fırında ısıtmadım önceden. Hani onu gözünüzle anlayabilirsiniz herhalde. Ben genelde patatesi hep böyle yapıyorum. Çünkü yani kızartma bence hem o efora hiç değmiyor. Gerçekten hiç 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 değmiyor. Bütün mutfak batıyor falan filan. Hem de zeytinyağı <laughs> artık çok pahalı ve yani pahalı olması geçtim çok ziyan oluyormuş gibi hissediyorum. O yüzden de böyle fırında aşırı az yağ yapabilirsiniz. Hatta yani iyice böyle kızarmış gibi olmasını istiyorsanız da her tarafını böyle iyice yağ bulayın. Ama yine de tencerede kızarttığınızdan daha az yağlı olacak ve yani bayağı apaynı oluyor gerçekten. Hani ben <laughs> bu gerçekten biraz şey gibi oldu. Bu tarif benimle, yani bu asla bir tarif değil ama nedense benimle özdeşleşti gibi yani. Ben bu patatesi ne zaman yapsam herkes parmaklarını yiyor. <laughs> Neyse işte yani size öneririm gerçekten. Bu şekilde bir deneyin hiç yapmadıysanız ve size biraz iyi falan gibi geliyorsa hiç gerçekten bildiğimiz kızartma gibi oluyor. Onun dışında kahve olarak şey soracaktım size. Birazcık sizinle filtre kahve hakkında konuşacağım. Çünkü e, filtre kahve yapmaya, ya filtre kahve makinesi almıştı annem Kuşadası'na. Hiç oradan size bir vlog çektim mi hatırlamıyorum ama önce ben Kuşadası'ndayken gerçekten böyle hani sürekli ve sürekli filtre <laughs> kahve içiyordum. Gerçekten günde sekiz kere falan yani. O kadar değil ama beş kere falan yani böyle şey sabahtan demliyordum. Ee, sonra işte buzdolabına koyup böyle gece genelde <laughs> on birde falan, on bir gibi falan başlıyordum içmeye. üçe kadar böyle filtre kahve içiyordum. Zararlı biliyorum çünkü benim hiç böyle kahve alışkanlığım da yoktu yani böyle şeyleri de anlamıyordum. İşte kahve içmeden ayılamamcıları. Hala da öyle değilim. Ee, sadece hoşuma gidiyor böyle soğuk olduğu için. Burada kahve makinem olmadığı için French press'te yapıyorum. İlk başta böyle French press'te kahve demlemek çok garibime gitmişti. Yani böyle çok şey gibi geliyor bana. Hani bu nasıl demleyebilir ki, anladın mı? Hani sanki böyle gerçekten bilmiyorum çok basit bir mekanizma ya, böyle bir beynim almamıştı ama yani şimdi biraz daha iyice öğrendim inceliklerini. Ee, şu an işte French press'te yapıyorum. Bir de kahve olarak da ben normalde hep bunu kullanıyordum. Bu Starbucks'ın filtre kahvesini. Yani hep dediğim de bir son üç seferde falan işte annem Migros'ta denk gelip bunu almıştı. Ee, sonra en son ucuz diye Mehmet Efendi alayım dedim. Mehmet Efendi'yi de bunun içine doldurdum. Bunun paketi çok rahat kapanıyor falan diye. Ve o kadar kötü ki tadı. Yani nasıl desem aşırı Türk kahvesi gibi ve French press'te yaptığımda bardak koyduğumda bardağın dibinde böyle telve kalıyor. Hani kahve kalıyor ve içemiyorum gerçekten. Ve böyle çok çok Türk kahvesi gibi bir filtre kahve oluyor. O da benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu böyle bu Starbucks'ınki gerçekten bilmiyorum çok güzeldi <laughs> tadı bence. İşte o yüzden birazcık üzgünüm ve Starbucks alacaktım normalde. Bunu ama size demiştim ya son seksen sekiz liram kalmıştı diye. Bu zaten kırk dört liraymış. O yüzden yani koşarak o koridordan uzaklaştım.
Mercimeği de şimdi emin olamıyorum. Mercimek nasıl haşlanır diye baktım. Kesin bilgiler yoktu yani. Sadece suya koyun ve bekleyin diyordu. O yüzden kıvamı nasıl anlanır hiç bilmiyorum. Ay onun dışında her yerim ağrıdı. <laughs> Gerçekten belim o kadar ağrıdı ki. Şey izledim dün. Ee, Ahtapot'tan öğrendiklerimi. Şuraya belki koyarım afişini. Ben o kadar beğendim ki hiç böyle bir şey beklemiyorum. Yani hiç böyle bir şey beklemiyorum, beklemiyordum dediğim bu kadar iyi bir olay örgüsü <laughs> beklemiyordum diyeyim. Çok hoşuma gitti o yüzden gerçekten. Bir de benim böyle Nemo falan, benim en sevdiğim animasyon Nemo yani deli hayranıyım. Hala böyle yatak örtüm Nemo'lu. İşte böyle oyuncak, peluş oyuncak koleksiyonum var Nemo'lu falan filan. Ee, ve böyle bilmiyorum hep yani babam da dalgıçtı. Hatta annem babam orada tanışmışmış falan. O yüzden böyle bir hep dalmak ve okyanus ve balıklara karşı bir sevgim var. Yemek yedikten sonra dinleneceğim artık. Çünkü yani beynim bitti gerçekten. Ay arkadaşlar oturdum televizyonun karşısına. Saatlerce ne izliyorum tahmin edin. Ve yani Burak Yörük ve Burcu Özberk mi gerçekten yani? Bir dakika şu an Burcu Öz... Bu, bu kadının adını doğru mu söylüyorum? Neyse kafasına voleybol topu çarptı ve bayıldı galiba. Neyse pardon dikkatim dağıldı ve yani wow, gerçekten inanılmaz. Yani dizideki gerçekten bütün başroller yani bence bu dizideki tek iyi ikili Burak Yörük ve Melisa Döngel yani. Onun dışında gerçekten yani herkese bakıyorum bakıyorum diyorum ki yani bu ikisini gerçekten kim yakıştırdı? Yani çünkü tabii ki de şey gibi bir şey yok. Dış görünüş iki insan ilişkisini etkileyecek diye bir şey yok. Ama bunu kasıtlı olarak biri seçtiyse mesela yani düşünüyorum ki niye özellikle bu ikisi diye biraz beynimi kurcalamadım değil açıkçası. Saat de zaten on bu arada. Biraz beynimi boşaltmaya çalışıyorum. Sonra işte ay bir de ne düşünüyorum biliyor musunuz? Trend yap, şey almak istiyorum. Marker almak <laughs> istiyorum. Ee, her çizer gencin tabii ki bir hayali gibi. Ve Trendyol'da da indirimde böyle dört yüz küsürden üç yüz yirmi beşe mi ne düşmüş? Yani almayacağım tabii ki ama keşke alabilsem yakın zamanda, çok güzel olurdu. Bir de bir tane of, bir tane çok <laughs> Insta sonum değil de sondan ikinci postumda giydiğim böyle beyaz bir tane böyle işte crop top gibi bir şey vardı, o Ekin'indi. O da mesela şu an yirmi beş lira falan ve onu direkt mesela alsam mı acaba? Yani onu asla alabilirim direkt. Hiç düşünmeme bile gerek yok. Çünkü çok beğendim ya. Ee, Ya da dikebilirim onu. <laughs> Çok iyi ya, bu harika bir skill, bayılıyorum.
Tekrardan selam dostlarım. Saat şu an e, sıfır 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 üç. Ee, ve birazcık mayıştım. <laughs> Bir tane Natalia diye bir kızın işte vloglarını izliyordum ve dalmışım. Yani dalmışım dediğim izlemeye daldım. Ee, o yüzden birazcık mayıştım. O yüzden kahve içeceğim. Şimdi bir de alerjim tuttu, niye bilmiyorum. Birazdan düzelir diye umuyorum. Ee, onun dışında ay çok acı olmuş. Niye böyle? Ya bunu un-, çok unuttum bu arada. Şeyin içinde, French press'in içinde. Ve Mehmet Efendi size demiştim ya böyle çok Türk kahvesi gibi. O yüzden ben çok acı bir Türk kahvesi içiyor gibiyim şu an. Neyse, onun dışında meyveli yoğurt yiyeceğim. Çünkü canım sadece bir şey yemek çekti yani boş boğazlıktan. Bir de belki yani <laughs> çizim yapmak <laughs> istiyorum ya. Ya bilmiyorum, dikişle ilgili her şey çok ilgimi çekiyor ama çizim sanki beni sınırlıyormuş gibi hissediyorum, anladınız mı? Yani böyle bir şey doğru yapmak zorundasın ya orada. O yüzden böyle bir oluyorum, bilmiyorum. Ee, belki mesela bugün sadece skeçlerini yaparım. Yarın üçünü, sonraki gün üçünü falan tarz bir şey yapabilirim. Peki galiba daha fazlasını yapmam gerekir <laughs> yetiştirmek için. Çünkü yani ön arkalı hallerini de yapacağım falan filan falan filan ve yani pazartesi günü işte okulum, yani pazartesi günü işte tekrar kurs başlayacak. Eee, ya aslında bu arada gün içinde yapacak çok fazla zamanım var. Yani bütün gün evdeyim ve boşum ama içimden <laughs> bir türlü içinden gelmiyor. Ama bakalım halledeceğiz. Birazcık işte böyle vlog izleyip hevesimi yerine getirtmeye çalışıyorum. Bu ışık da dünyanın en kötü ışığı. Neyse dostlarım, sizi updateleyeceğim. Ee, sketch de sayılmaz bu. Sadece yani fikir olarak böyle tasarımları belirledim nasıl yapacağımı. Ama alerjim çok daha kötü <laughs> oldu maalesef. Onun için çok devam edeceğimi zannetmiyorum. Yani, e, daha düzgün şeyleri yapmam en azından. E, yarın başlarım biraz daha. E, belki şimdi şey yapabilirim boş yatmamak için. Şöyle bir Travis çiziyordum. Ki çok yani şu an andırıyor sadece maalesef birazcık şey oldu. E, daha skinny ve genç bir Travis <laughs> oldu. Ama yine de şey beğendim. Gerçekten böyle gölgelendirmesini aşırı beğendim. Yani çok güzel yaptım gerçekten. Ve yani, e, bu ilk bu tarz bir şey. Yani bu hayatımda yaptığım ikinci portre. O yüzden bence bayağı iyi. Ee, onun işte belki arka planını boyayabilirim. Çünkü sadece zaten arka planı kaldı. Ay. Bir de işte Ee, bir de işte üzerindeki gold chain ve böyle mont gibi bir şey var. Onu yapmak kaldı. Hiç yapmak <laughs> istemiyorum o kısımlarını çünkü yani nasıl gölgelendireceğim hakkında bir fikrim yok gerçekten ama arka planı dümdüz belki boyayabilirim. Ee, bir de biraz müzik dinleyeceğim. Ve kulaklığımın sağ teki, pardon sol teki biraz daha az ses veriyor ve benim sağ kulağım tıkandı. Ve <laughs> yani çok kötü. Bütün müzik keyfim gitti. Ee, onun dışında bugün büyük ihtimalle erken yatarım. Çünkü yani alerji beni çok yoruyor ve şu an o kadar çok yorgun olmasam bile bu şekilde yaşamaya devam etmek istemiyorum. O yüzden uykuya dalmak istiyorum. Çünkü çok gıcıma gidiyor. Eğer bu geceyi atlatabilirsem. Galiba bu vlogun da sonuna geldik ha. <laughs> Biraz kötü bir kapanış oluyor ama durun. Bu bu arada galiba biraz uzun bir vlog oldu. Tam emin olamıyorum ama biraz fazla konuştum. Normalde evde gerçekten hani taro bile olsa fark ediyordu. Şu an böyle yapayalnız <laughs> olduğum için böyle bir konuşmak sardı gibi. Hem de biraz işte nasıl gidiyor, görüşmeyeli nasılım, neler yapıyorum falan filan size de işte birazcık anlatmış oldum. Hem de işte yaptığım her şeyi de size çekmiş göstermiş oldum. Şu an dünyanın en kötü ışığında kapatmak istemiyorum bu vlogu ama daha fazla dayanamayacağım. Müzik dinleyip yatarım herhalde. Böyle ışıkları falan kapatıp birazcık balkonda böyle chill bir şekilde <laughs> takılmaca. Öyle sizleri seviyorum dostlarım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, aşağı yorum bırakırsanız sevinirim çünkü yani hiç bırakmıyorsunuz. <laughs> Hep bundan şikayet edip duruyorum ama yani güzel olur. Hem de fikirlerinizi de öğrenmiş olurum. Ee, sizleri öpüyorum ve görüşürüz. İyi geceler. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.